Seçimden sonra <clears throat> itiraz süresinde söz <clears throat> Yüksek Seçim Kurulu'nda, İl Seçim Kurulu'nda, ilçe seçim kurullarında bu faaliyetler devam ediyor. AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi karşılıklı itirazlar yapıyorlar. Bunlar değerlendiriliyor ve kimisi reddediliyor, kimisi kabul ediliyor. Bir yandan da sayımlar devam ediyor. Daha önce de ifade ettiğim gibi arkadaşlar, şu anda beklemekten başka bir yapacak faaliyet yok. Yüksek Seçim Kurulu bütün bu süreci yönetecek. Çünkü seçimin şu anda sahibi Yüksek Seçim Kurulu'dur. Daha sonra da kararını açıklayacak.
Efendim oy oranlarında
Efendim gelinen noktada oy farkı ile ilgili bir rakam var mı?
Efendim?
Gelinen noktada oy farkı ile ilgili AK Parti.
Bu her an değişiyor arkadaşlar. Tabii değişik ilçelerde sayımlar devam ettiği için sürekli değişkenlik gösteriyor. Ama belirli oranda aradaki farkın azaldığını görüyoruz.
Efendim bir de şöyle bir şey var. Geçersiz oylar evet sayılıyor ama diğer taraftan tutanak girişleri, yani kaydırmalarla ilgili girişlerle ilgili de bir kafa karışıklığı var. CHP tarafı o girişler bitti diyor ama AK Parti tarafı dün Ali İhsan Yavuz henüz onlara başlamadık dedi. Maddi hatalarla ilgili bir rakam verdi ama tutanak girişleriyle ilgili son durum nedir kaydırmalar?
Arkadaşlar, bütün bu detay çalışmaları ilçelerdeki seçim kurullarının teşkil ettiği heyetler yapıyorlar. Dolayısıyla bu detayları güncel olarak benim aktarmam doğru olmaz, sağlıklı da olmaz. Sadece söyleyeceğim şudur: her şey yasalara uygun olarak çalışmalar devam ediyor. Bunu söyleyebilirim. Bir yandan eksik girişler, kaydırmalar, bunlar Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılıyor. Bir yandan da yeniden sayımlarla ortaya çıkan rakamlar işleniyor. Dolayısıyla bu çalışmalar bitinceye kadar bu devam edecek. Şu anda işlem bitmeden bir şey söylemem takdir edersiniz ki doğru olmaz, bir de yakışık da almaz. Çünkü işin sahibi Yüksek Seçim Kurulu'dur.
Peki efendim Ekrem İmamoğlu'nun aceleci davrandığı yönünde, hani beklesin sonuçları beklesin yönünde bir sözümüz olmuş ama kendisi de sizin için daha 3000 oy öndeyken sayım devam ederken çıkıp başkanlığını ilan etti, kazandık dedi şeklinde bir tepki gösterdi. Sizin bu tepkiye acaba bir cevabınız olur mu?
Ben bunun cevabını salı gün toplantıda verdiğimi hatırlıyorum. Benim o gün seçim akşamı 11.25'te bana gelen bilgiler o günkü sayım sonucuna göre Yaptığım bir açıklamadır, bundan ibarettir. Sonra tabii ki devam edince şartlar değişti. Bunu daha önce açıkladım.
Efendim, Ekrem İmamoğlu Ankara'da CHP ve İYİ Parti'yi ziyaret etti ancak HDP'yi ziyaret etmedi. Bunun nedeni sizce nedir?
Belki kendisine sormak gerekir. Neden ziyaret etmedi?
Hı hı.
Ama illa cevap vermem gerekiyorsa alacağını aldı. Onlarla işi bitti. Belki de onun için ziyaret etme ihtiyacı duymamıştır.
Hı hı. Efendim bir de Özgür Özel bir açıklamasında seçim kurulları İstanbul'daki bütün sandıkların sayılmasına karar verse bile Binali Yıldırım'ın en fazla 6.000 oy alacağı görünüyor. Hesaplamalarımıza göre tüm sandık sayım sonuçlarına göre bile İstanbul'u 13.000 farkla Ekrem İmamoğlu alıyor demişti. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi yani belli ki onlar önceden bu hesapları yapmışlar. Bizim böyle elimizde bir hesap yok. Yüksek Seçim Kurulu'nun, seçim kurullarının saymadan bu rakamları açıklamaları manidar. Bunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ama şunu da ilave ediyorum. Eğer bu kadar eminlerse, bu kadar kendilerine güveniyorlarsa buyursunlar sayalım. Neticeyi görelim. Kimsenin de kafasında bir soru işareti kalmasın. İstanbullular da rahat etsin. Adaylar da rahat etsin. Böylece her şey ortaya çıksın.
Peki efendim, seçim akşamı iki taraftan da başkan benim, biz kazandık açıklaması yapıldı.
Efendim seçimin iptali
Sonrasında Ekrem İmamoğlu ben başkan oldum kararlılığını sürdürdü. Siz şu anda İstanbul'un başkanı kim söyleyebiliyor musunuz? Siz ya da İmamoğlu.
Ben ilk günden söyledim. Mazbatayı kime verirse Yüksek Seçim Kurulu başkan odur. Onun dışında başka bir şey söylememiz yakışık almaz.
Elinizde son bir rakam var mı efendim oy oranlarıyla? Son durum nedir size gelen?
Arkadaşlar daha önce söyledim. Aradaki fark 29 binlerden şu anda 18 bin civarına düşmüş durumda. Bir yandan da işlemeler devam ediyor. Daha sayılacak çok sandık var. Dolayısıyla yani şu anda söylenecek bu kadar. Bunun dışında bir bilgi söylememiz kamuoyunu yanlış yönlendirme olur. Takdir edersiniz.
Lehinize dönmesi mümkün görünüyor mu efendim sizin değerlendirmeleriniz, partinizin değerlendirmeleri?
ya da seçimin iptali gibi bir durum,
Biz sayımın tamamen yapıldığında işin değişeceği kanaatindeyiz. Arkadaşlarımızın verdiği bilgi bu yönde. Teşekkür.
tüm oylar sayıldığında mı, geçersiz oylar mı?
Arkadaşlar şu anda gündemde olan hem tüm bazı ilçelerde tüm oylar sayılıyor, bazı ilçelerde sadece geçersizler sayılıyor. Dolayısıyla ben şu andaki fotoğrafa göre konuşuyorum.
Efendim 11 bin fark oydan bahsediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şu ana kadar eriyen bir fark.
Evet.
Peki seçimin iptali söz konusu olabilir mi? Çok ciddi bir oran 11 bin.
Arkadaşlar şu anda bakın biz ne ilçe seçim kuruluyuz, Ne İl Seçim Kurulu'yuz ne de Yüksek Seçim Kurulu'yuz. Yani üzerimize elzem olmayan, vazife olmayan işlere karışmamız doğru olmaz. Bu kararların yeri Yüksek Seçim Kurulu'dur. Yüksek Seçim Kurulu hangi yönde karar verirse versin başımız üstünde yeri vardır. Herkes buna riayet etmek zorundadır. Türkiye bir hukuk devleti. Bunun bilinmesinde fayda var. Teşekkür ederim.
Efendim, son olarak Büyükçekmece'de seçmen kayıtları ile ilgili bir usulsüzlük olduğu iddiası var. Gözaltına alındığı da söyleniyor. İlçe nüfus müdürünün bununla ilgili bilgi.
Bu bilgi bana da geldi. Bu da başka bir hukuki süreç. Herhalde bu hukuki sürecin sonunu da beklemek gerekir.
Orada tamamına dönük bir iptal, yani en azından başvuruda böyle bir şey var ama reddedildi sanırım herhalde, değil mi?
Teşekkür ederim.
Size gelen son bilgi nedir?
Yani bu konuda Ali İhsan Bey açıklama yaptı. Evet, İl Seçim Kurulu reddetmiş. Olay bundan ibaret. Ya bu müracaatı kabul etmemiş.
Peki efendim, çok merak ediliyor, kamuoyu da çok yakından izliyor İstanbul'daki seçimleri. Rakibiniz Twitter üzerinden son bilgileri sürekli güncelleyerek sıklıklarla bilgi veriyor.
Tam böyle son bilgiler bizde de var ve partimiz takip ediyor.
Acaba sizin öyle bir işte paylaşmayı düşünüyor musunuz acaba?
Yani benim ayrıca bir paylaşma niyetim yok. AK Parti teşkilatı, ilçelerdeki görevlilerimiz raporları veriyorlar. Parti de bunu takip ediyor. Süreçler bitmeden bunu yayınlamanın kime ne faydası var onu bilemem. Yani sayımlar yapılsın, tasnifler yapılsın, alt alta toplansın. Ondan sonra neyse ak mı kara mı önümüze gelecek. Bu arada kafaları karıştırmanın yok azalıyor, yok artıyor gibi kamuoyunu rahatsız edici lüzumsuz açıklamaları doğrusu ben çok hoş karşılamıyorum. Gerek de yok. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.